Karavan kampından ayrıldık. Ee, güneyde, daha doğrusu biraz güneydoğuda bulunan Interlaken bölgesine gidiyoruz. Asıl Alp dağlarının e, bulunduğu yer Interlaken bölgesi. Hedefimiz önce Brienz, sonra Interlaken şehri, arkasından asıl gitmek istediğimiz yer Lauterbrunnen. Daha önce de gittiğimiz e, bir yer. E, bu sefer başka yerlerine gideceğiz ama hakikaten çok enteresan, güzel bir yer. Diğer İsviçre videolarımda da var. E, oradan da fırsat bulursak Grindelwald'a gideceğiz. Şimdi otobandan Interlaken'e doğru gidiyoruz. Ufak ufak Alp dağlarının uzantıları belirmeye başladı. Arkadaşlar biliyorsunuz benim aslında şu anda çok abonem yok. üç bin küsür civarında abonem var. Hepsi de dediğim gibi profillerini incelediğim zaman gerçekten işinde gücünde kültürlü, aydın e, insanlar olduğunu görüyorum baktığım zaman. Bunları zaman zaman inceliyorum. Kim abone oluyor, kim olmuyor diye. Bulunduğumuz kasaba Wilderswil kasabası. Bir sonraki istasyon Lauterbrunnen. Bu sol tarafta e, tren yolu var. Trenle geldiğimiz zamanlar buradan geçiyorduk. Belirtiyor. Alplerin karlı dağları tepelerde gözüküyor. Şimdi gideceğimiz yere beş altı kilometre kaldı. Bence dünyada görülmesi gereken yerlerden biri diye düşünüyorum. Bu benim görüşüm. Ben bir fotoğrafçı gözüyle bakaraktan söylüyorum. Ee, gerçekten güzel bir yer. Gittiğimiz yer aynı zamanda Avrupa'nın en uzun vadisi. Ve bir vadi üzerinde benim e, yanlış hatırlamıyorsam seksen küsür şelalenin olduğu bir vadi. Ee, öyle bir vadiden söz ediyoruz. Lauterbrunnen'deki vadi. Vadinin yukarılarında da Mürren, Wengen, Kleine Scheidegg gibi e, yerler var. Yani özellikle yerleşim yerleri de. Bunlar kışın aynı zamanda kayak merkezleri. Onu da burada belirtmiş olayım. Ee, bir beş kilometre sonra sanıyorum Lauterbrunnen'e ulaşmış olacağız.
Yollar da böyle.
Trenle gelince de şuradan geçmiştim.
Evet, tren yolu solda.
Orada niye arabalar duruyor?
Tadilat vardır. Pek çok yerde yol çalışması yapıyorlar. Wow, dağları görüyor musun Tülin?
Evet ya.
Alplerin bütün ihtişamı çıkmaya başladı. Ha, tren geçiyor, onu bekliyoruz.
Ha evet, tren bekliyoruz.
Tren gelir, neydi o türkünün adı?
Binmiştik bu da. <laughs> Tren gelir, hoş gelir.
Tren.
Binmiştik bu trene biz.
Evet, bu tren bizi çok iyi tanıyor. Tren gelir, hoş gelir, le le li bili bile. Öyle miydi?
Öyleydi.
Ya sanat var, fotoğraf var, türkü var, klasik müzik var.
Daha ne olsun?
Yani yakışıklılık var mı? O önde.
Oo, olma, olma mı?
O olmadan olmuyor zaten. Daha ne olsun ya? Kibarlık var. Hiç küfür ediyor muyum?
Ah hiç, aa, asla.
Hayır. Değil mi yani?
Hiç duymadım. Bak diye karıştı.
Altı buçuk kilometre sonra park yeri var diyor.
Ama biz bir nokta üç kilometre sonra gidiyoruz.
Lauterbrunnen'deki yeri girmiştim. Orada birkaç tane park yeri var. Bakarız ya. Tamam. Burası demiryolu, düz gidiyoruz biz.
Evet, şöyle gidelim.
İstasyon burada.
Kup da burada.
Şu ileride solda da polis merkezi olacaktı.
Yazıyor zaten.
He?
<laughs> Unutmamışsın.
Unutur muyum? Buralar benden soruluyor. Arkadaşlar bakın sağ yukarıda da bütün kartpostallarda gördüğünüz, benim videolarımda da var, fotoğraflarımda da var. E, şelalelerden biri akıyor ama o şelalenin içine girilebiliyor.
Hedefinize vardınız.
O şelalenin içine giriliyor arkadaşlar. Şimdi önce bir arabamızı park etmemiz lazım. O kilisenin altında değil miydi otopark?
Şurada park yazıyor.
O otelin parkı.
Kilisenin altında da vardı, evet.
Vadinin ihtişamı belirmeye başladı. Büyük bir otopark vardı ya.
Evet, şöyle aşağıya doğru iniliyordu değil mi?
Evet. İnsanlar buraya tepelere, dağlara trekking yapmak için geliyorlar. Wow, vadiye bak. Pek çok otel de var burada.
Çok
Aşağıda sol tarafta e, Jungfrau Camping var. Karavan kampı, bungalovlar da var.
park burası.
Yok, bir bakalım.
Burası değil mi park?
Burası park.
Emin olmasın.
Burası park da bir yer daha vardı. Şuradan bakayım bir.
Burası kartlı olan, orası case'li olan.
Biz kasalıyı tercih edelim.
Tabii.
Değil mi?
Yer var mı acaba?
Buluruz ya. Bilet veriyorsa yer de vardır. O kadar yukarıda e, ekranlarda free diyordu. Birini çıkartırız.
Sen aynana dikkat et de.
Çekil ben park edeceğim diye bağırırız birine. Evet. Abicim niye orada duruyorsun?
Oradakini bekliyor girmesini.
He.
Şimdi bu bizim üstümüze kapanmaz değil mi?
Diye düşünüyorum. Şöyle mi çıkacağım?
Sen öyle git istersen çünkü o böyle geliyor.
Ben şurada durayım, sen bir bakar mısın bir sağa sola? Şunlar çıkıyor mu bir sorsana, arkadakiler çok gölge orada. Arabamızı park ettik. Vadinin ilk şelalelerinden birinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Burası Lauterbrunnen. Şu gördüğünüz tepe yukarılar Wengen. Onun üstünde Kleine Scheidegg var. Daha da ileri giderseniz Avrupa'nın tepesi diye geçen Jungfrau Joch var. Bugün cuma ama bayağı kalabalık. Vadiyi görüyor musun Dilan? Enfes ya.
Çok güzel bir bölge. Diyorum ya, e, birazdan bu taraflara da doğru gideceğim. Dünyada görülmesi gereken yerlerden biri. Bu şelalenin buradan bu taraftan doğru altından yürünüyor. İçine doğru giriliyor. Arka tarafta bir yerleri var ama daha önce girdiğim için şimdi girmeyeceğim. Lauterbrunnen Vadisi arkadaşlar böyle bir yer. Şu gördüğünüz bir vadi var. Daha sonra arabayla da belki gideceğiz. Ta arkada Alp dağlarına e, kilometrelerce ileriye kadar bu vadi gidiyor. Diyorum ya, Avrupa'nın en uzun vadisi. Yükseklerinde ise kayak merkezleri var. Mesela bu sağ taraftan gittiği zaman ileride yukarıda Mürren kasabası var. Dünyanın meşhur kayak merkezlerinden biri. Lauterbrunnen Vadisi'ne doğru yürüyüşümüze devam ediyoruz. Bakın burada da bir şelale var. Böyle seksen küsür şelale var bu vadide. Arkadaşlar burada da e, tam bu manzaranın dibinde güzel bir karavan kampı var. Kampın adı Camping Jungfrau. Buranın Avrupa'nın tepesi diye Wengen'in ta yukarısındaki tepenin ismini oradan almış. Manzarası da böyle arkadaşlar. Böyle bir yerde Camping Jungfrau var. Şimdi bu karavan kampına doğru yürüyorum. Tülin Hanım da önde. Burada müsaitlik durumu da sıkıntı vardı benim tarihlerimde. Ama güzel bir karavan kampı. Yeri de çok güzel. Gördüğüm kadarıyla karavan kampı full gözüküyor. Hava da çok güzel. Karavan kampı da, Jungfrau karavan kampı da bayağı dolu. Şu karşısında resepsiyon ve dükkanların bulduğu yerler var. Sol taraf resepsiyon.
Sağ tarafta kafe mafe falan var. Her türlü tesis imkanı var. Tülin Hanım İsviçre ineğin önünde de poz verdi. Nasıl? Sütü boldur bunun. Böyle bungalovlar da var burada ama güzel bir kamp yani. Çok güzel bir yerde çünkü. Kamp yeri tam şelalenin dibinde. Yukarıdan da şelaleler akıyor vadide. Jungfrau Camping, Lauterbrunnen'de karavan kampı böyle bir yer. Bu karavan kamplarını Avrupa'da çadırda atabiliyorsunuz. Çadırla da gelmek mümkün. Bazen de karavan artı çadır da yapabiliyorsunuz. Arkada da tesisler var. Her türlü olanağı, imkanı olan tertemiz tuvaletleri, şunları bunları, artık onları çekmiyorum. Bir kamp, hiçbir eksiği yok. Jungfrau Camping'i bir de yukarıdan yürüyüş yolundan gösteriyorum size. Çok geniş bir alan aslında yayılmış vadide. Güzel bir kamp. Burada çadırlar da var. Vadiye doğru yürüyoruz. Arkadaşlar burası Lauterbrunnen'deki yürüyüş yolu. Vadi böyle kilometrelerce gidiyor. Şu gördüğünüz karşıdaki dağların dibine kadar bu vadi gidiyor. Ben de yürüyorum. Bakın size dünyayı göstermek için ne büyük e, yürüyüşler yapıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğendiğinizden eminim. Özellikle takipçilerime bakıyorum. Ben e, YouTuber sayılmam arkadaşlar. Benim üç bin küsür takipçim var. Her gün artıyor. Kimseye de aman abone olun falan da demiyorum. Ama şöyle bir durum var. Takipçilerime baktığım zaman gerçekten e, seçkin, kültürlü, aydın, dünya görüşleri olan arkadaşların abone olduğunu görüyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Neticede ben e, biri, bizi biri gözetliyor videoları yapmıyorum. Şaklabanlık da yapmıyorum. Size hem bilgi veriyorum hem de kıyaslama yapıyorum, yorumlar yapıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Hepinize sevgiler sunuyorum. Arkadaşlar bakın dediğim gibi burada da bir şelale var. Şurada da bir şelale var. Bu dağın, e, dağların bu yamacı da vadide. Bu vadi böyle gidiyor.
Ama hakikaten diyorum ya, dünyada görülmesi gereken yerlerden biri olarak düşünüyorum. Biri burası, biri Hallstatt, diğeri Gosau. Bunların hepsi videolarımda var arkadaşlar. Bir diğeri Dolomiti ve Dolomiti'de Lago de Braies Gölü. E, bu bölge, e, bunlar bence dünyada görülmesi gereken yerlerden biri. Arkadaşlar bu ne diye soracaksınız. Bunlar da İsviçre'de çok sık karşılaşıyorsunuz. Bu şu, bu bir dükkan. Başında hiçbir satıcısı olmayan, ee, içine yiyecek, içecek, daha doğrusu içecek, hani meşrubat ve benzeri çikolata gibi şeyler koyuyorlar. Siz paranızı atıyorsunuz. Alacağınızın üzerinde orada fiyatları da yazıyor. Alıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Çöpünüzü de çöpe atıyorsunuz. Kimse de ne o malları çalıyor, ne o e, paraları çalıyor. Bunlardan İsviçre'de çok sıradan her yerde görebiliyorsunuz. Dağda, tepede. Yani inanın şu dağın tepesine çıkın. Orada daha e, ilerlerde yerleşim yerleri var. Aynı durumlarda yürüyüş yaptığınız yerlerde bunlara rastlıyorsunuz. Yürüyenler var, bisiklete binenler var. Müthiş bir yürüyüş ve bisiklet yolu aslında. Bu vadi arkadaşlar böyle gidiyor. O gördüğünüz dağlara kadar gidiyor. Şu gördüğünüz tepelerde de, şu gördüğünüz tepelerin üstünde de ileride bir yerde, buradan aşağılardan gözükmüyor ama üstünde resmen yerleşim yerleri var. Bunlardan biri de demin söyledi, Mürren. Dünyanın önemli kayak merkezlerinden biri var. İsviçreli arkadaşlarımız trekking yapıyorlar. Ellerinde batonları ya da neyse sopaları. Onun bir ismi vardı, hatırlayamadım şimdi.
Baton.
Ee, bu yolda yürüyorlar. Kilometrelerce yürünecek bir yol. Her taraftan dediğim gibi su sesi geliyor. Etrafımız böyle. İsviçre evleri var. Yukarıdan gelen şelaleler. Böyle bunlar gibi yüzlerce dere var. Aşağıda büyük bir nehir var. Oraya birleşiyor.
Evet arkadaşlar, Lauterbrunnen Vadisi böyle gördüğünüz bir yer. Avrupa'nın en uzun vadisi. Yukarıda da üzerinde karlar var, Alpler. Her yerden, buralardan gördüğünüz her yerlerden akan şelaleler var. Şöyle bir yoldan geldik. Tülin Hanım da geliyor. Nasıl, güzel mi Tülin Hanım?
Aynen.
Azıcık yorulduk. Şurada gölgede dinlenelim bakalım. Şu manzaranın eşliğinde. Arkadaşlar bakın şimdi şurada enteresan bir olay. Köpek kakasını oraya yaptı. Sahibi de eldivenle kakasını aldı. Yani etrafta e, orada dolaşacak hiçbir yol değil. Köpek oraya çıktı. Aldı, eldivenini yaptı. Kakasını aldı köpeğinin, bir yerde çöpe atacak. Yani o pislik orada bırakılmadı. Videolarımda ne demek istediğimi anlamışsınızdır değil mi? İş orada başlıyor. Yola, e, etrafa pisliği atıp da kirletip de almayınca birisi başkası temizlesin dediğiniz zaman siz çok iyi dindar ya da çok iyi bir insan olmuyorsunuz. Siz bencil oluyorsunuz. Bizim işte sıkıntımız bu. Biz dünyanın en güzel ülkelerinden biri olan Türkiye'nin bu yüzden kıymetini bilemiyoruz. Hep onu söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Birileri alınıyor ama kusura bakmasınlar. Duyduğumu değil, gördüğümü söylüyorum ben. Allah'ın dağında köpeğin kakasını alıyor, temizliyor, orada bırakmıyor. Burada çok sık helikopter görüyorsunuz. Hep vadinin içine iniyor, kalkıyor, iniyor, kalkıyor. Şimdi ta buralarda. Ama şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Gerçekten yani. Çok dünyanın güzel yerlerinden biri. İnsanoğlunun e, görmesi gereken yerler. Bakın bu da köpek çöp poşeti olan bir kutu. Buralarda böyle dolaşırken köpeğinizle yanınızda poşetiniz yoksa alın, ondan sonra buraya atın diye kutu yapmışlar. Onlar da öyle yapıyorlar.
Arkadaşlar bakın şu anda helikopter iniyor. Helikopter aşağıdan şu paraşütçüleri alıyor, yukarı çıkarıyor. Onlar da yukarıdan aşağı atlıyorlar.
Herhalde gel. Dönelim işte.
Lauterbrunnen kasabası da böyle bir yer. Arkadaşlar vadinin sonuna doğru size göstermek istedim. Arabayla gidiyoruz. Bu daha böyle bir beş kilometre falan daha bu manzara eşliğinde gidiyor. Ve ondan sonra vadi bitiyor. Biz şimdi geri döneceğiz. Müsait bir yerden geri döneceğiz. Manzara on numara.
Bak paraşütle atlıyorlar orada.
Evet, yukarıdan paraşütle atlıyorlar, doğru.
Daha doğrusu helikopter bırakıyor. Aa bak o benim gördüğüm şu olabilir mi? Yok. Ne çıkıyor burada? Çok kalabalık.
Vadide sağlı sollu hep köyler var. Ama çok güzel.
Kışın burada ne kar olur ama değil mi?
Olmaz mı?
Buradan mı dönüyorsun?
Döneceğim artık. Arkadaki arabaya yol vereyim.
O da dönüyor bir türlü. <laughs>
Oradan çıkabilir miyim?
Bilmem çıkamazsın herhalde, dar gözüküyor.
Çıkamam. Buradan artık
Oh ne güzelmiş.
geri dönüyoruz.
Daha da gitsen kim bilir neler var.
Ya sen ne diyorsun ya? Ya işte hepsi aslında korumakla alakalı bir şey. Her şey korumakla alakalı. Toplum bilinçli olacak ve değerlerini koruyacak. Bak, derme çatma ev görüyor musun? Böyle beş katlı altı katlı betonarme ev görüyor musun? Hiçbir yerde göremiyorsun.
Hepsinin penceresinde çiçek var.
Hepsinin bir standardı var. Aslında bunların hepsi arkadaşlar beton ev. Ama hepsi ahşap giydirme. Sağda da inek kardeşler var.
Şimdi bu Avrupa'nın en uzun vadisi Lauterbrunnen'in aşağı yukarı ucuna kadar gittik. Gerisin geriye Lauterbrunnen'e doğru dönüyoruz. Çünkü oradan Grindelwald'a geçeceğiz.
elli buranın limiti. Bariyer var.
Arkadaşlar solda da karavan kampı var. Breitron diye karavan kampı. Ama aa, burası da güzelmiş. Fakat Jungfrau bence daha güzel. Karavancı arkadaşlarla beraber konvoy oluşturup gelmeyi teklif ediyorum.
<laughs> Ne, ne güzel olmuş.
Grup halinde. Yol göstermek benden, benzin paraları sizden. İbadethanelere özellikle bir ilgim var.
Söyleyemedim.
Evet. Artık Lauterbrunnen'den çıkıyoruz arkadaşlar.